Tarih 30 Ekim 2020. Saatler 14.51'i gösterirken 16 saniyelik sarsıntı derin bir acı bıraktı. Bir şehrin acısı hepimizi derinden yaraladı. Gün birlik günüydü. O gün devletimiz, milletimiz el ele verdi, yaralarımızı sarmak için var gücüyle çalıştı. 91 saat sonra bir minik ele 84 milyonun eli, yüreği uzandı. İlk günden itibaren başlattığımız çalışmalarımızla söz verdiğimiz gibi güzel İzmir'imizin yarınlarına umut olduk.
İnşallah önümüzdeki yıl bitmeden de hak sahiplerine evlerini teslim etmiş olacağız.
Şimdi güvenli ve sağlıklı deprem konutlarını 26 Kasım Cuma günü saat 14'te Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle İzmirli vatandaşlarımıza teslim ediyoruz. Hayırlı olsun.